Maviye çalar gözlerin, yangın mavisine. Rüzgarda asi, körsem, senden gayrısına yoksam, bozuksam, can benim, düş benim ellere nesi? Hadi gel. Ay karanlık, itten aç, yılandan çıplak, vurgun ve bela. Gelip durmuşsam kapına, var mı ki doymazlığım? İlle de, ille, sevmelerim, sevmelerim gibisi, oturmuş yazıcılar. Fermanım yazar ne olur gel. Ay karanlık, dört yanım puşt zulası. Dost yüzlü, dost gülücüklü, cigaramdan yanar. Alnım öperler suskun hain çiyansı, dört yanım puşt zulası. Dönerim, dönerim çıkmaz. En leylim gecede ölesim tutmuş. Etme gel, ay karanlık. Etme gel, ay karanlık.